Evet, selam arkadaşlar. Makinamıza bindik. İlk yaptığım, yapacağımız e, şu sağ kolun arkasında bulunan sağ kolun arkasında bulunan kontağı açıyoruz. Kontağımızı açtık. Ekrana bakıyoruz. Biraz bekliyoruz. Evet, ekran geldi. Biraz ekranı net değil makinenin. Güneş de var. Şöyle biraz perdeyi kapatalım. Evet. Şimdi ekran geldikten sonra çalıştırıyoruz makinamızı. Evet, şu anda ekranda bir değişim yok. Ee, bakacaksınız. Bu makinenin kodu yüz beş. kırk bir metre bom olduğu için burada S H kırk bir yazıyor. kırk bir yazacak bakın. kırk bir metre. Evet. Bom yüksekliğine kırk bir metre yazacak. Üstte kod yüz beş yazacak. yüz beş. Bunları nasıl yapacağımızı sonra gösteririm ben bir dahaki videoda. Kanca altı donanım olduğu için altı yazacak. Evet, kancanın yanında altı yazıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak altı yazıyor. Bakın. Şimdi ee, bunlar doğru olduğunu, bunların doğru olduğunu gördüğünüz zaman şu F sekize basıyorsunuz. Okeyliyorsunuz yani. F sekiz okeyleme. Okeyliyorsunuz. Bakın ekrana da geldi. Ne vermiş arkadaşlar? iki yedi yüz kanca ağırlığı. Buradan yirmi altı ton vermiş. Evet. yirmi altı ton vermiş makina. Buraya geliyor sol tarafa. Evet, şöyle net göre, görebiliyor musunuz? Buraya sol tarafa geliyor. Sol tarafta ne yazıyor? Radus. Radus'u görebiliyor musunuz? Şurada radus kaç yazıyor? yirmi bir metre nokta yedi. Yani kancanın bana uzaklığı. Şu açıyı yazıyor. Açı elli yedi. Bomun açısı. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Evet, elli yedi.
Amına koyayım, yapacağım.
Ye, yerden yüksekliği kancanın, kancanın yerden yüksekliği otuz yedi metre arkadaşlar. Evet. Kodlarımız doğru, yüz beş. Şurada solda da yazıyor, üstte de yazıyor. Bak şurada solda da yazıyor bakın. Üstte de yazıyor. Donanım altı, üç don, yani üç donanım üç makaradan, aparattan üç kez sarıldığı zaman altı donanım. üç halat yukarıdan aşağı doğru inmiş vaziyette şu anda. Yani çiftli olduğu zaman altı donanım oluyor işte. Evet. Ve çift kanca, çift tambur çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi makinamız çalışıyor, hazır vaziyette. Ne yapıyoruz? Şu sol tarafta, sol tarafta sol kolumu bıraktığım koltuğun yanındaki, çalışma kolunun yanındaki joystick kolun altındaki kolu şu an indiriyoruz. Yani çalışabilir vaziyete getiriyoruz. Bekolarda, ekskavatörlerde olduğu gibi. Bu dönüş kitleme ben benim tarafımdaki şu soldaki kapı tarafındaki açıyor dönüşü, sağdaki kilitliyor. Bir kilit daha var. Malzeme ağırlığını aldıktan sonra, az bir boşluğunu aldıktan sonra sol tarafta şurada şurada sarhoş dedikleri şey var. Düğmesi var bakın şurada. Artı içinde daire. Yani kitleme, dönüşü serbest bırakma ve kitleme. Bunu açtığınız zaman böyle açık, böyle kapalı. Açtığınız zaman, şunu da açtığınız zaman şu dönüş kilidini soldan malzemeyi, diyelim ki malzeme şu an kaldırdığım kanca ağırlığıyla beraber on iki ton. Şimdi on iki tona asıldığınız zaman buradan ekrandan bakıyorsunuz. İşte dört beş olduğu zaman burada tonaj, şu iki nokta yedi yazan yerde dört ve dört falan dördü geçtiği zaman e, o sarhoşu kilitliyorsunuz. Yani e, kancayı ortalama işlemi bitiyor. Kanca ortalandıktan sonra kilitliyorsunuz dönüşlerinizi. Ondan sonra e, tartıyorsunuz. Yavaş yavaş kaldırmaya başlıyorsunuz. Kaldırma da zaten bunu anladık. Sol tarafı anladık. Sağ tarafta zaten he, sol tarafta iki makara çalıştığımız için e, karga dedikleri, yani ucuna taktıkları ikinci makarayı e, sol kolda sol kolda onun iki. Bakın iki. Bu bir, birinci donanım. Bu birinci makara, birinci donanım. Şu da iki. Aynı zamanda bu kol e, ikiyi indirip kaldırıyor. Bakın şimdi ben biraz gaz vereyim. Şöyle ikiye bakın.
İkinci kancaya bakın, şimdi iniyor. Şu anda iniyor. Evet. Bakın şu anda iniyor. Evet, sol, sol, sol kolla işimiz bitti. Sol tarafla şu an işimiz yok. Sağa geçiyoruz. Sağ taraftaki kol ise, evet arkadaşlar, şu korna, şu soldaki korna, şu alttaki iki dövmenin altındaki de ee, donanımların yerini değiştiriyor. Donanımların yerini e, yani sağ sol, solu sol sağ yapıyor kolları. Kolların yerini değiştiriyor. Aynı zamanda da durduruyor. Makara kitleme. Yani makara tek makara tek donanım çalıştığın zaman bu makarayı kilitliyor. Ee, iki olduğu zaman yer değiştiriyor. İki donanım çalıştığınız zaman yer değiştiriyor. Bununla işiniz yok. Buna e, basmıyorsunuz. Şu anda çiftteyken, çift donanımdayken buna basmıyorsunuz. Şu anda şu anda evet, birinci donanım iniyor şu an. Bak, bakın sağ kolla bastığım zaman birinci donanım iniyor. Evet. Şu an birinci donanım in, iniyor. Kol, kolu sağa yatırdığın zaman bom yatıyor. Bakın. Bakın sağa yatırdığınız zaman şu an bom yatıyor. Şimdi hem bom yat hem de makarayı sar. Bak, bakın sağ köşe var ya. Hem makara sarıyorum hem bom yatıyorum. İki hareketi birden. Yavaş yavaş. Öyle. Evet. Hiç aceleye gerek yok. Sarsmaya gerek yok. Evet. Şu an hem bom yatıyor hem de e, sarıyor makarayı. Donanımı. Birinci donanım şu an hem sarıyor hem bomumuzu yatırıyoruz. Bakın bom yatıyor. kırk bir metre bomumuz. Evet, şimdi tam tersini yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bunu makarayı indirmeye veriyoruz. Bomu kaldırmaya veriyoruz. Köşe, sol köşe, benden taraf köşe. Ne yapıyor? Makarayı indiriyor, bomu kaldırıyor. Tam tersi. Az bom çek dediği zaman bunu yapıyorsunuz. Az yapıyorsunuz. Evet, evet. Şöyle yavaş hareketlerle. Sol kolda zaten anladık arkadaşlar. E, indirme, makarayı indirme, ikinci makarayı. Bakın indiriyor. Bakın karga dedikleri işte ucuna hani demiri biz e, şu an on iki metre yirmi üç metre e, foraj demirini indiriyoruz. Bu e, ne işe yarıyor size söyleyeyim. İkinci makara. Demiri diktiğimiz zaman şu kargaya da, yani ikinci servis dedikleri, servis diyorlar buna. Servise de bağlıyorsun. Bakın servis şu anda iniyor. Bakın şu an yavaş yavaş iniyor. Evet. Gaz vereyim biraz. Bakın eşitli, eşitleyeceğim. Bakın. İkinci kancanın yanına getirdim. Şimdi ona da bir ayrı aparatlar, e, çelik aparatlar takılıyor.
Onu dip tarafa atıyorlar. Donanımı, yani ana kancayı üst tarafa atıyorlar. Ben onu bırakıp ana kancayı kaldırdığım zaman demiri dikiyorum. İşte o attığım videoda gördüğünüz gibi. Şimdi bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şeyi de e, göstereceğim ileriki vakitlerde, videolarda. Yürütmeyi, işte paletle yürüyüşü, yürüyüş kitlemeyi, e, dönüşleri, palet dönüşünü falan hepsini anlatacağım tek tek. Görüşmek üzere, hoşça kalın.